Suriye Demokratik Güçleri ile Yeni Şam yönetimi Halep ilindeki Kürt mahalleleri konusunda anlaşmaya vardı. Bu anlaşma S D G Genel Komutanı Abdi ile geçiş dönemi Devlet Başkanı Ahmet Şara arasında Kürt güçlerinin yeni Suriye ordusuna entegre edilmesine ilişkin anlaşmanın imzalanmasından yaklaşık bir ay sonra geldi. Anlaşmanın maddeleri şu şekilde. bir. Kürtlerin çoğunlukta olduğu Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahalleleri Halep şehrinin mahalleleri olarak kabul edilir ve idari olarak onlara bağlıdır. Bu iki mahallenin sakinlerinin korunması, saygı görmesi, sosyal ve kültürel mahremiyeti, barış içinde bir arada yaşamayı teşvik etmek için olmazsa olmazdır. iki. Ortak merkez komiteleri sürdürülebilir bir çözüm üzerinde anlaşana kadar bu ara anlaşmanın hükümleri uygulanacaktır. üç. İçişleri Bakanlığı, iç güvenlik güçleriyle işbirliği içinde iki mahallenin sakinlerini korumak ve onlara yönelik herhangi bir saldırı veya maruziyeti önlemekle yükümlüdür. dört. Sivil barışı ve sivillerin güvenliğini sağlamak amacıyla iki mahallede silahlı gösteriler yasaklanmış olup, her iki mahallede de silah kullanımı İçişleri Bakanlığı'na bağlı iç güvenlik güçleriyle sınırlandırılmıştır. beş. Her iki mahallede güvenlik ve istikrar sağlanana kadar kamu yollarındaki toprak bariyerler kaldırılacak, ana kontrol noktaları ise İçişleri Bakanlığı'na bağlı iç güvenlik güçlerinin denetiminde kalacak. altı. Askeri güçler silahlarıyla birlikte her iki mahalleden Fırat'ın doğusuna çekilecek. yedi. Eşrefiye Mahallesi ve Şeyh Maksut Mahallesi'nin her birinde ikişer adet iç güvenlik merkezi oluşturulmuştur. sekiz. Her iki mahalle sakinlerine serbest dolaşım hakkı garanti altına alınmış olup, anlaşma öncesinde aranan ve elleri Suriyelilerin kanına bulaşmamış herhangi bir kişinin yargılanması yasaklanmıştır. dokuzuncu. Halep şehri ile Kuzey ve Doğu Suriye'deki bölgeler arasında hareket etmeyi kolaylaştırmak için bir koordinasyon komitesi oluşturulacaktır. on. Sözleşmenin sahada uygulanması için her iki mahallede de komiteler oluşturulacaktır. on bir. Her iki mahallede bulunan sivil kuruluşlar, Halep'in diğer mahallelerinden hiçbir şekilde ayrımcılık yapmadan sivil kuruluşlarla koordineli olarak çalışmakta ve her iki mahallede bulunan iki belediye şubesi aracılığıyla sivil kuruluşlara hizmet vermektedir. on iki. Halep vilayetindeki her iki tarafın hapishanelerini boşaltmaları ve kurtuluş sonrasında ele geçirilen tüm esirlerin takas edilmesi. on üç. Mahallelere, Halep İl Meclisi'nde, ticaret ve sanayi odalarında ve diğer tüm alanlarda yürürlükteki yasalara uygun olarak tam ve adil temsil hakkı tanınır. on dört. Ortak merkez komiteleri sürdürülebilir bir çözüm üzerinde anlaşana kadar iki mahalledeki mevcut hizmet, idari ve eğitim kurumları